Senin canın mı sıkkın bugün?
Yo. Niye?
Bilmem. Pek gülmüyorsun. Oktay Bey'in rahatsızlığı yüzünden mi?
Ha evet. Üzüldüm ona tabii yani. Ama asıl Arda'ya kafam takıldı biraz.
Arda?
Kardeşim.
Ne oldu ki? Niye kafan takıldı?
Ya sorumsuz çünkü. Abuk subuk işler yapıyor işte. Neyse ya boş ver.
Gül o zaman.
Bak unuttum bile. Sen yanımda olunca bütün sıkıntılarımı unutuyorum ben.
Aa, Luna Park mı varmış orada? Ne çok giderdik Luna Park'a babamla. Münih'teyken. En çok da dönme dolaba binerdik. Merak ediyorsun değil mi?
Neyi?
Neden yetiştirme yurdunda büyüdüğümü?
En son dokuz yaşındaydım. Babam öldü demiştin. Sonrasını anlatma.
Neden ölmüştü baban?
Kalpten. Bir gün iş yerinde kalp krizi geçirmiş. Hastaneye bile yetiştirememişler. Yolda ölmüş.
Benim babam gibi.
Senin baban da mı kalpten?
Onu da yetiştirememişler hastaneye.
Sen kaç yaşındaydın?
On beş.
Sen de küçükmüşsün. Kardeşin?
O çok küçüktü. Altı yaşındaydı daha.
Anneniz peki? Yani baban öldükten sonra annen başka biriyle evlendi mi?
Evlenmiş. Sonrasında duyduk.
Nasıl yani?
Bizi terk etmişti. Daha babam ölmeden önce. Demiştim ya sana. Ben de senin gibi annesiz babasız büyüdüm sayılır.
Sizi kim büyüttü peki?
Halam. Kendini bize adadı sağ olsun. Üstümüze çok emeği var. Ee, sonra ne yaptınız? Yani baban ölünce.
Babam öldükten sonra annem daha fazla Münih'te yapamadı. Biz de o yüzden İstanbul'a döndük.
Annenin ailesi?
Yok. Yani annem ailesiyle görüşmüyordu.
Ha.
Sonra İstanbul'a döndük. Annem başka biriyle evlendi. Murat'ın babasıyla. Tarık abi başta çok iyi davranıyordu bize. Ama çok içiyordu. Her gece eve sarhoş geliyordu. Sonra annemi dövmeye başladı.
Dövmeye mi? Seni de mi dövüyordu yoksa?
Onun için fırsatı olmadı. Öldü çünkü. Annem öldürdü.
Ne?
Nasıl yani? Niye öldürdü ki?
Murat'ı duvara fırlattığı için. Bir akşam Murat çok ağlıyordu. Susturamıyorduk bir türlü. Tarık abi susturun şunu diye bağırıyordu. Annem çok uğraştı. Bir türlü susturamadı. Sonra Tarık abi
Şş, tamam. Tamam ağlama tamam. Lütfen.
Murat'ı tuttuğu gibi kendi çocuğunu
Şş, tamam. Tamam ağlama. Ağlama tamam lütfen.
duvara fırlattı.
Şş, tamam. Tamam lütfen. Tamam. Tamam.
Daha iki yaşındaydı o. İki yaşındaydı. O kadar tatlıydı ki. Okuldan gelirdim ben. Kucağıma alırdım onu. Gülerdi bana.
Tamam devam et ağlamasın. Tamam. Tamam geçti. Yasemin. Ne olur bir daha böyle ağlama. Ben senin ağlamana dayanamıyorum.
Ben de ağlamak istemiyorum. Ama tutamıyorum işte bazen kendime.
Bütün acılarını unutturacağım sana. Söz veriyorum.
Söz verme. Bana hiçbir şey için söz verme.
Yasemin. İkimiz de yaralıyız. İkimizin de içinde çok derin yaraları var. Birbirimize ilaç olalım.
İlaç mı?
Evet. Söyledim sana, sen benim ilacımsın. Ben de senin ilacın olmak istiyorum.
Hadi dinlen biraz.
İyi geceler.
İyi geceler.